Merhabalar dostlar. 3 Eylül 2025 arkadaşlar. Bu arada kandiliniz de mübarek olsun diyelim. Ve hemen bakalım hisselerimize. Kozal'da arkadaşlar 113 milyonluk bir para girişi var. Tüm kurumlarla beraber bakıldığında gübre fabrikasına 100 milyon ve Grand Türk Holding'e de arkadaşlar 100 milyonluk bir para girişi söz konusu. Ve hemen baktığımız zaman para çıkışı olan hisselerimize de Akbank'ta rekor bir para çıkışı var arkadaşlar. 1 milyar 459 milyonluk bir para çıkışı var. En çok satan tabi Bank of America. Biliyorsunuz ki Bank of America bugün sadece bu hisseden 2 milyar TL'nin üzerinde bir para çıkışı gerçekleştirdi arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Bunun dışında Yapı Kredi'den arkadaşlar 642 milyonluk bir para çıkışı var. En çok çıkan Ak Yatırım, Bank of America yine arkadaşlar. İşçi YTR'den 385 milyonluk bir para çıkışı var. Yine Bank of America. Emlak Konut'tan 358 milyonluk bir para çıkışı var. Yine Bank of America gözüküyor. Vişne Madencilik'ten arkadaşlar en çok satan Tera, bakın ilk defa Tera satıyor arkadaşlar. Vişne Madenciliğe bugüne kadar Tera almasına rağmen taban gidiyordu. İlk defa satmaya başladı. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü Tera bunu niye sattı diye düşünmek lazım. Pegasus'a baktığımız zaman arkadaşlar 214 milyonluk bir para çıkışı. Sasa'ya baktığımız zaman da yaklaşık 181 milyonluk bir para çıkışı. İlk arkadaşlar 100 milyon TL'nin üzerine para çıkışı olan hisselerimize baktığımız zaman sadece 5 tanesinde Bank of America ciddi miktarda da bir para çıkışı gerçekleştirmiş gibi gözüküyor en çok satan kısmında. Hayırlısı olsun diyelim. Aşağıda katıl butonundan destek 3 üzeri paketi arkadaşlar üye olursanız çok memnun olurum. Tabii ki TikTok'taki arkadaşlarımız da profilden abonelik kısmından arkadaşlar özel videoları da izlemek için sizler gibi aşağı üye olurlarsa arkadaşlar memnun olurum. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.